Herkese yeniden merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün en sevdiğim kurabiyelerden birinin tarifini paylaşıyorum. Gökçeada'nın meşhur Rum kurabiyesinin tüm detaylarını sizler için hazırladım. Kavrulmuş un ile yapılıyor. İçerisinde badem var. Gerçekten inanılmaz lezzetli ve bereketli oluyor. Tüm detaylarını sizler için hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. İlk olarak bademleri parçalayarak başlıyorum. Burada bir su bardağı kavrulmuş badem var. Bademleri bir tahtanın üzerine alıp bıçak yardımıyla parçalıyorum. Neden bıçakla yapıyorum? Fazla parçalanmasını istemiyorum. Görüntüdeki gibi parçalamanız yeterlidir. Kurabiyeyi yerken ağıza gelmesini istiyorum. Bu yüzden robottan geçirmiyorum. Daha önce belirtmiş olduğum gibi kurabiyenin içerisinde kavrulmuş un kullanıyoruz. Bu en önemli püf noktalardan bir tanesidir. Uygun bir tavanın içerisine 5 su bardağı un ilavesi yapıyorum ve unu rengi dönene kadar ve kokusu çıkana kadar sürekli karıştırarak orta ateşte kavuruyorum. Yüksek ateşte yapmayalım, aksi halde unu yakabiliriz. Bu yüzden kontrollü bir şekilde sürekli karıştırarak orta ateşte rengi ve kokusu dönene kadar kavuralım. Bakın bu şekilde rengi de pembeleşti. Çok güzel bir un kokusu var şu anda, kavrulmuş un. Ocağın altını kapatıp unu soğumaya bırakıyorum. Unu mutlaka soğutalım. Şimdi hamuru hazırlamaya başlıyorum. 250 gram margarin veya tereyağı. Tereyağı kullanırsanız 200 gram kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yoğun kıvamlı olduğu için 200 gram yeterlidir. Ben 250 gram margarin kullandım. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı dolusu pudra şekerini ilave edip iyi bir şekilde karıştırıyorum. Bu arada kullanmış olduğunuz malzemelerin mutlaka oda ısısında olmasına dikkat edelim. Aksi halde iyi bir sonuç alamayız. Bakın bu şekilde oda ısısında olduğu için çok iyi bir şekilde karıştırdım. Daha önce kavurmuş olduğum ve soğutmuş olduğum ununu da ekliyorum ve iyi bir şekilde yoğuruyorum. Toplamda 5 su bardağı unun tamamını kullandım ama lütfen eklerken kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bakın kıvamı bu şekilde olmalı. Kavrulmuş un kullandığımız için çok güzel bir kokusu ve rengi oldu. Şimdi parçalamış olduğum bademleri ekliyorum ve bademin bütün hamura karışması için tekrardan yoğuruyorum.
Gerçekten inanılmaz lezzetli bir kurabiye oluyor. Biz Gökçeada'ya gittiğimizde yedik ve ben de hemen evde denedim ve artık favori kurabiyem oldu. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem çayın yanına hem de kahvenin yanına çok yakışıyor. Bu arada günlerce bayatlamıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Kurabiye hamurunu hazırladım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine aralıklar bırakarak diziyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyorum. Ceviz büyüklüğünde olması yeterlidir. İsterseniz lokmalık olarak biraz daha küçük de hazırlayabilirsiniz. Burada tamamen sizin zevkinize bağlı. Kurabiyeleri hazırladım. 200 derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kurabiyeler çatladı. Bakın ne kadar güzel oldu. Hafif pembeleşince fırından alıyorum. Toplamda 15 dakika fırında pişirdim. Bu süre sizin kullanmış olduğunuz fırın ısısına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Kurabiyeleri soğumaya bırakıyorum. Kurabiyeler tamamen soğuduktan sonra bir su bardağı pudra şekerini geniş bir kabın içerisine alarak kurabiyeleri tek tek pudra şekerini her yerine buluyorum. Kullanmış olduğum malzemelerle 40'ın üzerinde kurabiye hazırladım. Biraz daha minik yuvarladığınızda daha fazla kurabiye elde edebilirsiniz. Bakın hem bereketli hem de çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Kurabiyeler tamamen soğuduktan sonra pudra şekerine buladım. Bu şekilde vakumlu bir kabın içerisine alıp günlerce bekletebilirsiniz. Asla bayatlamayacak. Ama dediğim gibi vakumlu bir kabın içerisinde hava almayan bir kapta bekletirseniz asla bayatlamaz. Bakın kıyır kıyır inanılmaz lezzetli. Kavrulmuş un da ayrı bir lezzet veriyor. Sizler de denediğinizde ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Tarifime güveniyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.